Merhaba sevgili arkadaşlar, bugünkü dersimize hoş geldiniz. Bugün sekizinci ünitemiz olan ondalık kesirlere giriş yapacağız. Ondalık kesirler arkadaşlar, önceden kesirleri görmüştük ya, basit kesirler vardı, bileşik kesirler vardı. İşte burada da görüyorsunuz beş bölü on, dokuz bölü on gibi şeklinde yazardık. Şimdi bunları biz böyle pay ve paydalı değil de virgüllü şekilde üç virgül beş, dört virgül iki, sıfır virgül altı şeklinde nasıl yazarız onu göreceğiz. Gelin birinci dersimiz olan onda birliklerle dersimize başlayalım. Haydar'ın bir futbol maçında on şuttan altısı gol oldu. Haydar'ın attığı şutlardan kaç tanesinin gol olduğunu gösteren kesri ondalık kesir şeklinde yazınız. Bir sayıyı arkadaşlar ondalık kesrinde yazmak için ondalık modelini kullanırız. Ondalık kesirde tam kısmı belirtmek için ondalık virgülü ve basamak değerini kullanırız. Arkadaşlar virgül tam sayı ile ondalık sayıyı birbirinden ayırır. Bunu unutmayın. Örneğimize bakalım. Önce altı bölü onu kare şeklinde gösteriyorum. on tane kare çiziyorum. altısını boyadım. altı bölü onu bu şekilde gösterdim. Ondalık kesir olarak da sıfır virgül altı. Bunu da çocuklar şu şekilde okuruz. sıfır tam onda altı veyahut da onda altı diye okuruz. Tamam mı? İki türlü okuma var. Örneğin bir bölü sekiz kesrini sayı doğrusunda gösteriniz demiş. Şimdi bir bölü sekiz bir ile iki arasındadır. O zaman ben sayı doğrusunda bir ile iki arasını on parçaya ayırırım. on parça ayırdım ya. bir, bir bölü bir, bir bölü iki, bir bölü üç, bir bölü dört, bir bölü beş, bir bölü altı, bir bölü yedi, bir bölü sekiz. Bu şekilde gösteririm. Oldu mu? Bunu da nasıl okurum? Burada çocuklar bir tam onda sekiz diye okunur. Bakın mesela örneklere bakalım. on tane kare var. dördünü boyamış. sıfır virgül dört. Aslında bu dört bölü ondur. Nasıl okunur? sıfır tam onda dört. onda birlikler ya bu. Çünkü bir tane basamak var. On, bu tersten gidiyormuş gibi. Şurası birliklerdir. Burası onluklardır. Tamam mı? Hani normalde biz e, sayı yazarken şöyle ne yazardık? Örneğin iki basamaklı bir sayı yazayım. yirmi beş. Ne derdik? Birlikler, onluklar derdik değil mi? Burada da tam tersi.
Birlikler, onluklar bu şekilde gider. Tamam mı arkadaşlar? Bakın mesela on kare var. sekizi boyanmış. sıfır virgül sekiz. sıfır tam onda sekiz olarak okunur. Mesela buna bakıyorum. on bir tane boyalı var. O zaman bir virgül bir yani bir tam onda bir. Buna baktım. on kare var. onu boyalı. O zaman bir. Yani bu da nasıl okunur? bir tam. Bu kadar, tamam mı arkadaşlar? Pardon. Gelin örneklere bakalım şimdi. Şimdi ondalık kesri yazınız. on tane kare var. Kaçı boyalı? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Yani sıfır virgül yedi. Bu da nasıl okunur? İster onda yedi değil, ister sıfır tam onda yedi. İkisi de aynı. Sayıyorum. on, on bir, on iki. bir virgül iki. bir tam onda iki. Tamam mı? Ondalık kesirleri sayı doğrusunda gösteriniz. bir, bakın bir virgül iki ya. bir ile iki arasını on eşit parçaya bölüyorum. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. bir virgül iki. Şurası bir virgül bir. Burası da bir virgül ikidir. Tamam mı? üç virgül yedi demiş. Bakın dört ile üç arasında dikkat edin. üç ile dört arasını on parçaya ayırıyorum. yedi, sekiz, dokuz, on. Şimdi üç virgül yediyi gösteriyorum. Bakın buradan saymaya başlamıyorum. Çünkü nedir? üç, üç virgül bir, üç virgül iki, üç virgül üç, üç virgül dört, üç virgül beş, üç virgül altı. Şurası da üç virgül yedidir. Tamam mı? Bu sefer okunuşlar verilen ondalık kesirleri yazalım. sıfır tam, bakın sıfır tam onda altı, sıfır tam onda dokuz, bir tam onda dört. Bakın onda beş yani sıfır virgül beş, onda yedi sıfır virgül yedi, üç tam onda üç. Bu şekilde sayı doğrusunda gösterilen ondalık kesirleri yazınız. Hemen bakıyorum iki ile üç arasında o zaman iki virgül bir, iki virgül iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz yani iki virgül sekiz. Buraya geldim dört ile beş arasında dört virgül bir, dört virgül iki, dört virgül üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz yani dört virgül sekiz. Tamam mı?
Ensam uzunluğu on metre olan bir ipin beş metresini kullandı. Ensam'ın ipten kullandığı miktarı ondalık kesir. Hemen kesir ifadeli yazıyorum. on metrenin beş metresini kullandı. beş bölü on. Bunu da ondalık olarak sıfır tam onda beş olacak şekilde yazarım. Devam edelim. Verilen renkli kısımları gösteren kesirleri ondalık kesir veya kesirli sayı olarak yazınız. Hemen yazdıklarımızı silelim. Şimdi boyalı kısma bakıyorum. on, bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bu nedir? Normalde bileşik kesir olarak yazdığım zaman on altı bölü on, değil mi? Bunu tam sayılı olarak nasıl yazarım? bir tam altı bölü on. Ondalık olarak da bir virgül altı. Tamam mı arkadaşlar? Buraya geldim. Boyalı kısımlara bakıyorum. on tane burada var. on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Normalde bu on beş bölü on. Tam sayılı olarak nasıl yazıyordum? on beşin içinde on bir defa var. O zaman bir tam beş tane geriye artıyor. beş bölü on. O, şimdi ondalık olarak yazıyorum. bir virgül beş. Bu şekilde. üç bölü altı kesrini sayı doğrusunda gösteriniz. Hemen bir tane sayı doğrusu çiziyorum. Bakın. üç ile başlıyor. üç tam dediği için üç ile başlıyor. O zaman üç ile dört arasında. Hemen ne yapıyorum? on parça ayırıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, şurası da on. üç virgül altı demiş ya. Sayıyorum. üç virgül bir, üç virgül iki, üç, dört, beş, altı. O zaman üç virgül altı nereye geliyor? Buraya. yirmi bir virgül bir kesrini sayı doğrusunda gösteriniz. Yani yirmi bir tam onda bir. Hemen bir sayı doğrusu çiziyorum gene. Bakın yirmi bir tam onda bir demiş ya, o zaman yirmi bir ile yirmi iki arasında olacak. Hemen on bölme ayırıyorum gene. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. yirmi bir virgül bir, yirmi bir, yirmi bir virgül bir. O zaman ne oluyor? Buraya denk geliyor arkadaşlar. Tamam mı? Okunuşları verilen ondalık kesirleri yazınız. Onda üç yani sıfır virgül üç. üç tam onda bir. Onda sekiz.
Onda dört. sıfır virgül dört. Ne yazacağım? yedi tam onda iki. O zaman ne yazacağım arkadaşlar buraya? yedi tam onda iki. sıfır virgül beş. Çok güzel. Yani onda beş. Nisam'ın on parça keki vardır. Bunların dört parçasını dağıttı. Meysam'ın dağıttığı kısmı gösteren ondalık kesri yazınız. Bakın on parçanın dördünü dağıtmış. Yani dört bölü onunu dağıtmış. Bu da ne olur? sıfır tam onda dört. Bir jeneratör beş tam dört virgül on litre yakıt harcamıştır. dört bölü on litre yakıt harcamıştır. Bu sayıyı ondalık kesir olarak nasıl yazarım? Bakın beş tam onda dört yani beş virgül dört. Bu şekilde. O zaman siz de düşünüyorum kısmını defterinize yapmanızı istiyorum arkadaşlar. Oldu mu? Hemen ikinci dersimiz olan, biz şimdi birinci dersimizde onda birlikleri görmüştük. Şimdi de yüzden birlikleri görüyoruz. Aslında gene aynı. Sadece bu sefer artık virgülden sonra iki basamaklı olacak şekilde göreceğiz. Macit matematik sınavından yüz üzerinden seksen beş puan aldı. Macit'in puanını ondalık kesrinde yazınız. Biz bunu yapmamız için ya yüzde birlik bulunduran kesirleri yazarken ya kareli modelden ya sayı doğrusundan ya da basamak değeri tablosundan yararlanırız. Demiştim ya çocuklar. Basamak değeri dediğimiz neydi? Bakın şurası birler basamağı, onlar basamağı, yüzler basamağı oldu artık. Önceden neydi? Biz mesela üç basamaklı bir sayı yazıyorum. yüz otuz iki. Bakın burası birler basamağıydı. Onlar basamağı, yüzler basamağı. Şimdi mesela sıfır virgül seksen beş demiş değil mi? Birler basamağı, on, bakın yani birler basamağı, onda birler, yüzde birler. Artık ters oluyor. Tamam mı? Bunu da okurken yine aynı şekilde sıfır tam artık iki basamak olduğu için sıfır tam yüzde seksen beş bu şekilde okuruz, oldu mu? Veyahut da sadece yüzde seksen beş. Bakın yüz kare var, yirmi dördü boyalı, sıfır virgül yirmi dört yani yüzde yirmi dört. Bakıyoruz yüz on sekiz kare boyalı, o zaman bir virgül on sekiz yani bir tam yüzde on sekiz.
Sayı doğrusunda göstereyim de yine aynı şekilde. bir virgül sıfır yedi ondalık kesrini sayı doğrusunda, sayı doğrusunda gösteriniz demiş. Hemen bakıyorum. Bu sayı bir ile bir virgül bir aralığındadır. on eşit parçaya bölersem ne olur? bir tam yedi bölü yüz, yani bir tam yüzde yedi. Bu şekilde. Gelin soruları birlikte yapalım. Şimdi burada yüz kare var. Kaç tanesi boyalı? on, yirmi, bir, iki, üç, dört, beş, altı, on iki, yirmi dört, otuz altı. yirmi kare de burada boyalıydı. elli altı tane kare boyalı. O zaman sıfır tam yüzde elli altı. Tamam mı? Sayıyorum. bir, iki, üç, dört. kırk kare şurada boyalı. kırk bir, kırk iki, kırk üç, kırk dört, kırk beş, kırk altı, kırk yedi, kırk sekiz, kırk dokuz, elli. elli tane kare boyalı arkadaşlar. Ne yazıyorum? sıfır tam yüzde elli. Bu şekilde. Tamam mı? Burada çocuklar önemli olan boyalı kareleri düzgün saymak. Aşağıda okunuşlar verilen ondalık kesirleri tabloya yazınız. yüzde doksan altı yani sıfır tam yüzde doksan altı. Bu şekilde silelim. sekiz tam, bakın hemen yazıyorum. sekiz tam yüzde otuz yedi. Bu şekilde. Aslında çözmesi çok zevkli değil mi arkadaşlar? Hemen yüzde seksen dört ne yazarım o zaman? Evet, sıfır virgül ne yazıyoruz buraya? seksen dört. Bu şekilde değil mi? yirmi tam yüzde üç. Bakın yirmi tam yüzde üç. yüzde üçü de bu şekilde yazarız. Bakın sıfır virgül üç yüzde üç demektir. Rafet içinde yüz top bulunan bir kutudan otuz top çekti. Rafet'in kutudan çektiği top sayısını ondalık kesir olarak yazınız. Şimdi normalde otuz bölü yüz değil mi? Evet. Ondalık kesir olarak da sıfır tam yüzde otuz. Bir araç yüz kilometre yolun yetmiş sekiz kilometresini katletti, kat etti. Aracın kat ettiği mesafeyi ondalık kesir olarak yazınız. Hemen yüz kilometre yol demiş ya, yani yetmiş sekize gitmiş. yetmiş sekiz bölü yüz. Bunu ondalık olarak nasıl yazarım? sıfır tam yüzde yetmiş sekiz. Bu şekilde.
Bir törende yüz havai fişeğin elli altı tanesi kullanıldı. Bu kullanılan sayıyı ondalık kesir olarak yazınız. Hemen bakıyorum. elli altı bölü yüz. Ne olur? sıfır tam yüzde elli altı arkadaşlar. Evet, devam edelim. Yüzlü karede verilen kareleri gösteren ondalık kesirleri ve okunuşlarını yazınız. Hemen bakalım. Şimdi kaç kare boyalı hemen sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz kare burada boyalı. on altı. Şuralarda saydım. otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk. kırk tane kare boyalı arkadaşlar. Bunu nasıl yazarım? sıfır tam yüzde kırk. Bu nasıl okunur? yüzde kırk diye de okunur. Tamam mı? Buraya geldim. Sayıyorum. on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz. otuz sekiz tane kare. İç kareyi sayıyorum. otuz dokuz, kırk, kırk bir, kırk iki, kırk üç, kırk dört, kırk beş, kırk altı tane kare boyalı toplamda. Nasıl yazılır? sıfır virgül kırk altı. yüz kare vardı çünkü. Bu da yüzde kırk altı diye okunur. Tamam mı? iki bölü on beş kesrini sayı doğrusunda gösteriniz. Bak iki virgül on ile iki virgül yirmi arasında. iki virgül on bir, on iki, on üç, on dört, on beş yani iki virgül on beş. Aşağıda okunuşları verilen ondalık kesirleri yazınız. yüzde otuz beş. Nasıl yazarım? Evet, bunu siz söyleyin. Evet. Ne gelecek? Çok güzel arkadaşlar. Tebrik ediyorum sizi. yüz tam yüzde sekiz. Bunu nasıl yazacağım peki? Bakın yüz tam. Hemen burayı ben yazayım hadi. yüz tam. Çok güzel. sıfır sekiz, tamam mı? Sadece sekiz değil. sıfır sekiz olacak. İlkokul dördüncü sınıf öğrencilerinden otuz beş bölü yüzü okulda sergiye katıldı. Sergiye katılan öğrencilerin sayısını ondalık kesir. Evet, nasıl yazıyoruz? Çok güzel. Tebrik ediyorum sizi arkadaşlar.
Hemen devam edelim. Soru on altı. Uzunluğu yüz metre olan mesafeyi üç yarışmacının bitirme süreleri tabloda verilmiştir. Ammar'ın yarışma bitirme süresini ondalık kesir zamanını okuyunuz. Burada on virgül yirmi üç nasıl okurum? on tam yüzde yirmi üç. Öyle değil mi? Benimle birlikte tekrarladınız siz de. on tam yüzde yirmi üç. Arkadaşlar siz de düşünüyorum etkinliğini sizlerin defterine yapmanızı istiyorum. Oldu mu? Evet, bugünlük dersimizin sonuna geldik. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.